Hay maşallah maşallah. Süper bir kar yağışı var. Bereket bereket. Maşallah çok güzel kar yağıyor. Oo, yollar bile kapanmış. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine çok güzel bir kar yağıyor. Bartın'da güzel bir kar yağışı var. Akşamdan fazla güzel kar yağmıyordu ama sabah kalktığımızda yollar falan komple kapanmış. Halen daha böyle yoğun bir kar yağışı devam ediyor. Hiç durmadı sabahtan beri. Hatta gece 5'ten beri hiç durmadan yağıyor. Baksanıza arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabah kalktık. Hayvanlarımıza falan bakmıştık. Tavuklarımızı falan daha çıkarmadık. Kahvaltı yaptık bir. Şimdi tavuklarımızı çıkartacağız. Şöyle ben köpeğimize patatesli şöyle tavuk sucuk. Yine tavuklarımıza da her zamanki gibi sıcak ekmek ısladım. Onu vereceğiz. Arkadaşlar efsane bir kar yağışı var. Mart ayında çoktan beri ben yani kendim bildim bileli bayağıdır Mart ayında böyle bir kar yağmadı. Yağsa da çok azdı ama yollar bile kapandı. Hatta dün bir tane abiyle konuşmuştuk. Çarşıya gitmiştim dün. Vallahi yağsa da tutmaz diyordu ama şöyle bakacak olursak her yer beyaz örtüyle kaplandı. Vallahi şöyle çizmelerimi göstereyim de arkadaşlar. Baksanıza. Neredeyse çizmelerim de gömülüyor. Kurt. Karabaş. Karabaş seni de salacağım bugün ha. Bugün seni de salacağız. Şu yemeğini vereyim sana da önce. Gel oğlum. Kurtu ikiniz yiyin hadi. Hadi oğlum. Şöyle şunu şöyle dökeyim size. Bunu güzelce. Kurt sen de ye oğlum oradan. Sana biraz önce kurda kapının önüne döktüm arkadaşlar da. Videoya başlamadan önce. Kurt yedi. Karabaş da yiyor. Değil mi Karabaş'ım?
Şimdi tavuklarımıza da dökelim. Süper süper. Vallahi kar adama mutluluk veriyor arkadaşlar. Şimdi tavuklarımızı çıkartacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarak destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretli değildir arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Kapı da zor açılıyor. Şimdi her taraf dolmuş. Bakalım tavuklarımız çıkabilecekler mi buradan? He? Tavuklarımızın kapısını açalım. Abo. Vallahi tavukların kapısının ağzına kadar kar gelmiş. Hadi kızlar. Hadi gelin. Ben size yol açayım şöyle. Hadi gel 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 gel. Gel. Bunlara şöyle dökelim de şuraya. Şöyle yesinler. Şunu şöyle şuraya koyalım. Şimdi kazlarımızı çıkartalım. Oo arkadaşlar. Vallahi neredeyse şöyle göstereyim. Çizmemi kömmek üzere gelmiş. Baksanıza. Kara. 10 numara. Nereden baksanız bir 20 santim falan kar var herhalde. Belki daha fazladır da. Kazlarımız da. Kazlar. Yumurta var mı bugün? Ha? Şöyle şu flaşı yakalım bakalım da. Kaz yumurtası var mı? Bugün yumurtlamamışlar. Belki akşama doğru yumurta yaparlar. <laughs> Kazlar kömülmüş arkadaşlar. Karda. Şöyle burada güzel bir görüntü var. Size biraz onu çekeyim şöyle. Tavuklarımız da kanat çırparak geliyor.
Karda köy vallahi 10 numara oluyor. Arkadaşlar her kazımız da bana saldıracaklar şimdi. Bak. Oğlum. Her şey çok güzel oluyor. Yani her böyle kötü görüntünün üzeri karla beyaz örtüyle kapanmış oluyor. Her şey çok güzel görünüyor. Şuradan yumurtalarımızı da alalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim de. Şurada kaç tane yumurtamız var. Ona da bakalım. Arkadaşlar 3 tane yumurtamız var burada. Onları alalım, köpekler almadan. Şöyle. Heh. Yumurtalarımızı da 3 tane yumurta aldık. Gaz yumurtlamamış da. 3 tane tavuk yumurtası. İnekler mi soyuyorsun bu? Ben şunları şuraya bırakıp geleyim. Eniştem de arabayı buraya çekmiş. Eniştem de minibüs var arkadaşlar. Tekstil servisi yapıyor. İşçi servisi. O da onların orası biraz daha yama. Kardan araba çıkamamış. Yani öyle güzel bir kar yağışı var. Yerde de öyle bir güzel kar var yani. O yüzden arabayı buraya çekmiş. Bizim burası düzlük biraz. Onların orası bayağı bir yama çıktıktan sonra gidiyorsun. O donmuş değil mi? Dün akşam gece alacaktım ben de işten gelince baktım donmuş. Artık ellemedim. Geçen ben de suya bastım öyle de. O zaman şey yapıyor, sıcak suya basınca koy oraya kendine. Bak koyuyormuş biraz. Aç bakalım. Ha geliyor. Dur. Dur dur. Şuraya sıcak suya bana ben bunu yine de. Şöyle. Burada biraz irimesi lazım onu.
Dur dur. Orada değil. Gerçi pek işimize yaramayacak.
Yo bak koy ver bu. Sıcak suya banınca koy ver. Bu ucunda kaldı bir tek zaten. Kava tarafında. Ya orada biraz beklet. Geçen ben de öyle yaptım. <laughs> Kar çok yağmış değil mi? Hani Mart ayında daha önce bu kadar kar yağdı mıydı senin hatırladığı kadarıyla?
Evet, 85'te yağdı.
85'te mi yağdı?
Evet.
85'ten beri
Böyle. Bu sene yağdı sadece.
Bu sene yağdı değil mi? Mart ayında. Takipçilerimize bir el salla. <laughs> Annem babama kar atıyor arkadaşlar. <laughs> 7'den 70'e herkese kar mutluluk veriyor. <laughs> Şey hani kurdu at, kurdu karda kurdu. <laughs> O da bakıyor bak sen masum masum. <laughs> Bak kaçıyor da. Seni taş atıyor zannediyor herhalde.
Kızlar seni karı güzel yapın oraya gelen al.
<laughs> At. <laughs> İki kar attı tıkandı hemen ha. Ha şimdi size karabaş salıvarım gelsin biraz yumurta.
Bırak yumurtayı.
Yok aldım yumurtaları. Şöyle tut. Salamadan tutacağım. Beni görebilir şuradan bak.
Gözle görse.
Hayvan gelsin biraz. Bayağıdan beri salamadım. Ben bunu bağlayayım mı?
Hayda.
Evet.
Ha.
Bizi çeksek karabaş. Karabaş. Gel. Karabaş gel. Karabaş. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel gel. Oo, her yerime kar girdi. <laughs>
<laughs> Al
Oh. <laughs> Oh. Yoruldum. Oh.
<laughs> Karabaş gel. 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 <laughs> Oh. <laughs> Baksana karda. Hayvanlar seviniyorlar ha. <laughs>
Bir daha da gelme. Bak gel gel.
Anne gel.
Beni yıkıyorsun sen.
Gel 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 oğlum. Gel. Köpek seni. Oh. Şöyle hayvanlarımıza da bakalım arkadaşlar. <laughs> Annemle güzel bir kartopu oynadık. <laughs> Annemle ikimiz. Köpek baba, köpek bir çarptı annemi yıktı. <laughs> Vallahi karaya oturdu annemi.
Onun yüzüne o dayanamaz.
He. Nazlı, sen de oynayacak mısın kartopu? He? Senin rahatı iyi, sıcacık damdasın. Değil mi? Dara değil, değil mi? Babam her sabah hayvanları güzelce darıyor. Samanlarını falan veriyor işte. Daramak bir öğün yem fazlasıdır. Hani aynı yem vermiş gibi hayvan rahatlar. Kilo olur diyor arkadaşlar babam. Sürekli darar hayvanları. Sarı kız. Sarısın sarı.
Ay. Bunlar gitti.
Köpek yıkmadı beni şuraya la. Oraya sıkı fırladı la.
<laughs> Ay köpek mi yıktı seni?
Ha, karabaş çıktı.
Karabaş çarptı.
Ha. Geliyor. Gel.
Ne güzel o güzel. Karabaş'la annemin kar sevinci.
Gel.
<laughs>
İnsan.
Burada da bir ekmek kavgası. Karabaş kurtla yemeğini paylaşmıyor. Değil mi Karabaş'ım? <laughs> Karabaş'ım. Bak kurt yiyor. Eyvah. Karabaş. Yapma oğlum. Beraber iyi. Kardeşi de senin o. İnsan kardeşini öyle yapar mı? Heh. Hadi kim yıktı ya? He? <laughs> Senin de yıkan yıkana böyle ha. He, Karabaş geliyor bak. <laughs> Bir güzellikler de burada. Kazlar da karda ne güzel görünüyor ya. Karabaş. Hayır, buraya girmek yok.
Bunu açtım ki kardeş.
Arkadaşlar bagaj açılıyor ya.
Bagajı mı sana? Nereye koy?
Ha, bagaja koy. Köyümüzün tüpçüsü geldi. Eniştemler kömür almışlar da. Şöyle geri geri yanaşıyor. Büyük ihtimal arabaya ağırlık yapsın. Yamada kalmasın diye tüp koyacağız buraya. Abi hoş geldin. Şey yamaya çıksın diye koy herhalde kömürü o. Arkadaşlar tüpüm evde bir tane tüp vardı ama bir tane de yedek aldık. Bir tane tüp 292 lira olmuş. Bir çuval kömür de 75 lira olmuş. Vallahi Allah sonumuzu hayır etsin bakalım. Vallahi her şey ateş pahası. Ama yapacak bir şey yok. Dereye su gelmiş mi? Bakalım bakalım. Şu kar sesine bayılıyorum arkadaşlar ya. Böyle kıtır kıtır. Siz de telefon inşallah bu sesi de çeker de. Çok güzel bir ses. İnsanın içini rahatlatıyor. Şöyle. İyi, deredeki su seviyesi de iyi yani.
Arkadaşlar bugün de videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar abone olmak ücretli değildir. Abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de bize like atabilirsiniz. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Siz videoları beğenip kanalımıza abone oldukça inşallah daha güzel videolar gelecek. Elimden geldiği kadar çalışıp çabalayıp size daha güzel videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar.